Selamünaleyküm arkadaşlar. EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'nın birinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Abim de dediği gibi bugün geç kaldın diyor. Bugün orta yerden başlayacağız arkadaşlar. Bugün pazar bayağı yoğun. İstanbul'da hava sıcak. Dün akşam güzel bir yağmur yağdı belli bölgelerine. Şöyle bir tekrar başlayıp tek tek fiyatları sormaya çalışacağız. Biraz yoğun, elimizden geldiği kadar sormaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup yorum yaparlarsa videoları beğendikten sonra bizleri sevindirirler, destek olurlarsa. Abone olmak parayla değil arkadaşlar. Bize destek olmuş olursunuz. Biz de daha hırslı, daha güzel videolar çekmeye çalışıyoruz bu vesileyle. Evet arkadaşlar, şuradan başlayacağız şimdi. İki tane hünkârı kalmış abimde. Bunun birisi farklı, birisi farklı abi kafalar.
Biri dişi, biri erkek.
Biri dişi, biri erkek. Erkekler kafalar böyle mi oluyor? Dişiler daha narin oluyor o zaman. Daha kibar oluyorlar. Takım ne kadar abi?
altı yüz.
Takım altı yüz lira. Altlarından nasıl yavru geliyor? Aldın mı abi altlarından gelen yavru hiç?
Ya anneye benziyor, yoğunlukla ya da babaya benziyor yani.
Çoğunlukla babaya benziyor. Maşallah abi. Bunlar kendi kuşların herhalde, damızlıkları. Allah nazardan saklasın. Burada da oyun kuşları var. Hepsi tüye girmişler. Bunlar eski soylardan, sarı gözlerden oyun kuşları belli. Bunlar ne kadar abi böyle? otuz kırk lira. Al zevk yap otuz, al kaçır abi otuz liraya. Oyunlar nasıl? Ben söyledim oyun vardır diye ama var mı abi?
Güzel güzel. Sökük, sökük, sökük. Bunlar yavru daha zaten.
Evet, onlar yavru belli üçü. Üçü öndekiler arkadaşlar kızma otuz kırk lira diyor abim. Sarı göz eski Mardinlerden. Zaten geçen de bir tanesi de diyordu. Şöyle sinekli, noktalı olacak eski kuşlar, kırılmamış kuşlar bunlar oluyor. Yani üstünde noktalı böyle siyah noktalar falan. Bir tane şekeri vardı mükemmel. Gerçekten de öyle. Bir tane ben yakaladım, bir abime verdim Mardin beslemediğim için. Abi mükemmel bir oyunu var hani.
Daha koyu, daha şey güzel oluyor.
Sinekli olanlar daha da güzel oynuyor diyor. Eski kırılmamış kuşlar oluyor diyor. Abi bereketli olsun diyelim. Güneş altında kalmışsınız ama.
Aynen öyle. Sana da kolay gelsin.
Eyvallah abi, çok sağ olasın. Evet arkadaş. Fiyatlarını soracaktık ama arkadaş gitti. Şöyle ben postaları göstereyim arkadaşlar. Kırmızı kanat, kara kanat, beyaz. Bir takımda yavru cikcik tip var.
Şöyle devam edelim. Biraz yoğunluk var. Aradan çekebildiğimiz kadar çekmeye çalışacağız inşallah. Tipler. Tipler var. Mardinler var arkadaşlar. Postalar ne kadar abi? Postalar ne kadar?
yirmi otuz değişiyor.
yirmi otuz liradan başlıyorlarmış arkadaşlar. Buradaki sarı tipler
Onlar satılık değil hocam, biz yeni aldık onları.
kendini aldı.
Kendim aldım, yüz lira tanesi.
Güle güle besle inşallah abi. Abim kendini almış tipleri. yüz liraya almış tanesini. Şöyle arkadaşın müşterisi var. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle yine biz kuşları göstermiş olalım şöyle. Şöyle değişiklik olsun. Kelebekler var. Abi kolay gelsin, bereketli olsun. Bangon ne kadar abi? Takım mı onlar?
Üç dişi bir erkek var. iki yüz elliden başlıyor.
Tanesi. Evet arkadaşlar şöyle. Şşt. Erkek dedin, o da artistlik yapıyor abi. Bangoyu sorduk. Şöyle bango çok güzel arkadaşlar. İzmir'de misiri derler. Kafa mafa toplu. Çok güzel bir bango. Gagası falan filan. Hepsi yerinde, teşkilat güzel derler. Abi bereketli olsun diyelim. Şurada postalar var. İskenderun var. Ne kadar abi postalar?
Değişiyor elli, altmış, kırk.
Öndeki İskenderun.
Efendim?
İskenderun şu.
Şu mu?
Yok, bir arkada boylu postu var ya.
Şu ha, Bağdadi o, Bağdadi.
Bağdadi.
Evet.
İskenderun diyorlar. Bağdadi diyorlar.
İskenderun da derler. Biz İskenderunluyuz zaten.
Onun için iyi biliyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle. Mardinler ne kadar abi?
Abi elliden başlıyor.
elliden başlıyor. elliden başlıyor, yukarı doğru çıkıyor. Arkadaşlar bu abiler satıcı değil. Kendi kuşlarınız. Kendi kuşları. Kümeste fazlalık olan kuşlar. Oyun var mı abi? Oyun da var. Yani içeri girdiğiniz zaman orta kısımlarda genelde kendi besleyen fazla kuşlarını getiriyor abiler.
Yani al satçı değiller, öyle diyelim. Kendi kümesindeki fazla kuşlar geliyor.
Evet. Kendi beslediğimiz kuşlar.
O, onun için de biraz uygun oluyor. otuz kırk lira, elli lira oyunlu Mardinler. Şöyle arkadaşlar. Emeğine sağlık diyelim abi.
Teşekkür ederim.
Bereketli olsun inşallah. Abi kolay gelsin. Arkadaşlar şundaki bu hayvan nasıl yavru bakar? Mantara bakar mısınız? Bize adeta fotoğraf verdi. Salma kadar boyu var. Adanalar var. İskenderun dedik onlara. Abi Bağdadi dedi az önce. Abi şu sarıların fişek gibi gagası olanlar ne kadar?
beş yüz, altı yüz.
beş.
Adamına göre. Bakıyoruz adamın sıfatı düzgünse
Yani alıcıysa diyorsun.
adamın sıfatına bakıyorsun.
Orada da güzel baskalar var. Baska fiyatı hiç sormadım abi bugün. Sana sorsak kızmazsın bize değil mi? Ne kadar miski baska? Köşeye ka- köşeye kaçtı abi. Arkadaşlar
Sudan ucuz.
maviler ne kadar oldu abi?
elli lira, altmış lira, kırk lira, otuz lira, yirmi beş lira. Kuşuna göre değişiyor.
yirmi beş otuzdan başlıyor, yukarı doğru çıkıyor diyelim o zaman. Senin tezgah burada değil, daha önce
Dedim ben ama ben yavaş yavaş bu tarafa doğru gidiyorum.
başa doğru çıkıyorsun. Evet arkadaşlar, kuşun kuşların özelliği de bizim memleketten geldi. Kırklareli'den gelme kuşlar. Trakya kuşları çoğu. Abim de, seni de tanıyalım abi.
İsmim Ünal. Ben Tekirdağ Çorlu'da oturuyorum. Ama esas Kırklareli Vizeliyim. Vize'nin köyünden Kışlacık.
Bu işi yapıyorsun galiba Ünal abi, değil mi?
Senelerden beri anamızdan doğduk doğalı bu işi yapıyoruz.
Kuşçuluk devam.
E, devam. Her cumartesi Çorlu'da mezat yapıyorum.
Ke
Herkes dernek, yasal derneğimiz var.
Cumartesi kendi yerin mezat, mezat yerinde var. De
Trakya Makaracıları ve Alman Makaracı Sevenler Derneği işletiyorum ben. Her cumartesi mezat yapıyoruz. sekizden on ikiye kadar. Bu camiye gönül veren herkesi bekliyoruz.
Ünal abi şöyle diyeyim o zaman. Trakya isteyenler olur. Yani böyle orijinal Trakya makaracıları isteyenler olur. Arkadaşlarla telefonunu paylaşsan, yani senden isteyenler için video atarsın. İstanbul, Türkiye'nin her yerine gönderim yaparsın herhalde.
Ya, yardımcı oluyoruz. Zaten geliyoruz iki haftada bir İstanbul'a geliyoruz.
İstanbul'a geliyorsun ayrı şimdi abi, bizi izleyenler Türkiye'nin her yerinden izliyor. Yani ondan ötürü diyorum, belki İzmir'den, belki Manisa'dan Trakya'ya merak vermiş olanlar olur. Hoşuna gider, makarasını sevenler olur.
Yardımcı oluruz ya, elimizden geldiği.
Belki oralarda Trakyalı olanlar var. Oralarda Trakya bulamıyor. Senden isteyenler olur. Telefon numarasını alsak abi senden.
Olur. beş yüz otuz beş yüz yirmi seksen sekiz doksan bir. Adım da Ünal.
sıfır beş yüz otuz beş yüz yirmi seksen sekiz doksan bir.
beş yüz yirmi seksen sekiz doksan bir.
Evet arkadaşlar, Trakya makaracısı olsun. Yani özellikle ben Trakya makaracısı için Ünal abinin telefonunu almak istedim. Çünkü Trakya'dan orijinalleri geliyor abi.
Her, her iki haftada bir geliyoruz biz, her hafta değişik değişik kuş getiriyoruz.
İki haftada bir
Geçen geldiğimizde kırmızı çakal, sarı çakal, kırmızı kesme, sarı kesme getirdik. Hep sattık burada.
yani Edirne Kapı'ya iki haftada bir geliyorlar arkadaşlar. Onun için özellikle numarasını da almak istedim. Ama değişik kuşlar da var tabii kendisinde. Trakya'da ne besleyen olursa.
Her çeşit var, her kategoride kuş getiriyoruz.
Şu menekşe ne kadar abi?
O yüz lira. Onlar iki tane dişi var. Bir tane daha dişi var ön tepe. Tane yüz lira. Biri çift tepe.
Tane yüz lira. Bir çift tepe vermiş.
Bir tane Nuri çift tepe var erkek.
Bunlarda oyun var mı Ünal abi?
Yok bunlar kostüm.
Kostüm kuş. Kelebekler
Kelebekler otuz liradan başlıyor. elli liraya kadar var. elli, altmış, evet.
mavi başlar. Şimdi esas buraya geçeyim arkadaşlar. Buradakiler garantili dedi beyazlar. Dönmezse
Hepsi köyden.
hepsi köyden gelme kuşlar. Zaten izlenmiş kuşlar. Gör
Tekirdağ Muratlı'dan, Muratlı'nın bir köyünden
Muratlı'nın köyünden gelme. Bu dönüşlü beyaz dediğin kelebekler ne kadar Ünal abi?
elli liradan başlıyor onlar. elli, altmış, evet.
Onlar da elli. Hem dönüş seyredeceğiz arkadaşlar hem de pırıl pırıl kuşlar maşallah. Şöyle gösterelim. Ünal abi bereketli olsun inşallah abi. Kolay gelsin. Ünal abimize teşekkür edelim arkadaşlar. Şöyle şuradan devam edeceğim. İyi maşallah. Kolay gelsin abi. Kağıt mavi dişi. Şu kağıt mavi ne kadar abi? iki yüz lira. Evet arkadaşlar, güzel kuş, güzel para. Şöyle sadece göstereceğim. Mardin fiyatları sorduk. Aşağı yukarı hepsi aynıdır. Abi kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Abi kolay gelsin. Ve dayı bazen çekmemize izin vermiyor. Şöyle devam edelim. Burada güzel kalemli baskalar var. Kardeşim kolay gelsin. Baskalar senin mi? Ne istiyor fiyat biliyor musun?
Şeyde Emin
Neyse uzak
sahibi Adana'da.
uzaktaysa hiç.
Adana'dan gelip satacak.
Adana'dan gelip satacak. Şurada
Yakup abi buralarda, Aydın abi.
Fiyat soralım dedik arkadaşlar. Onun da müşterisi geldi arkadaşım.
Onlar da benim abi.
Bunlar da senin mi? Ne kadar kelebekler?
Abi her hafta klasik sorular. Biraz daha
Döktüler suyu.
döktüler suyu.
Neyse Allah'tan çeşme var. Pis. Ama kendini beyaz kuş pisletmesin kendini.
Dur abi şimdi çek.
Şöyle arkadaşlar kelebekler de güzel. Dolapçı da var. Arada çakal da var. Bu güneşte kurur ya. Şöyle az bir geri çekelim bunu istersen. Aynı. Bunları besliyor musun sen yoksa alıp satıyor musun kardeşim?
Ben mi abi?
Aynen.
Alıp satıyorum.
Kelebekler güzelmiş.
Kelebekler çok güzel.
Harbiden maşallah.
Senin YouTube kanalın hangisi ya?
Samet Mert.
İyi olacağım ben sana. Her hafta beni çekiyorsun.
Ne kadar... <laughs> Sen kendini izlemiyor musun her hafta?
Bari izleyin. Samet Mert mi?
Aynen. Ne kadar kelebek?
O mu?
Aynen.
kırk lira abi.
kırk liradan başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor.
Ha ben de çek bari de. Dur abi saçımızı saçımızı başımızı düzelt.
Her hafta her hafta kardeşimizi çekiyoruz. İzlemiyorum diyor. Bu da yanlış oldu yani şimdi. Her hafta her hafta seni çekiyor. Sen bizi takip etmiyormuşsun bak.
Güzel çıkıyor mu abi?
Güzel çıkmaz mısın? Yakışıklı kardeşimizsin. Şimdi bu ilk bölüm. Her hafta üç bölüm çekiyorum genelde. Bu ilk bölüm, ilk bölümde kendini bulacaksın sonuna doğru.
Samet Mert.
Aynen.
Ha abone ol.
Sana bereketli olsun diyelim inşallah.
Teşekkür ederim. Samet abi.
Hayırlı olsun.
İyi oldum sana. Ne zaman yayınlıyorsun?
Bunu bugün yayınlarım.
Tamam.
İlk bölüm çünkü.
Bildirim gelir abone olduğum için.
Aynen. Açtıysan zil sesine gel.
Bu adamı da çek.
Mehmet abi mi?
Yok şu adamı bir çek. Kuşçu camiasının en önemli insanlarından birisi.
Alex.
Çek abi adamı.
Ne besliyor?
Kartal.
Ben canlı yayın ihalecisi.
Tamam biliyorum. Abi ben seni tanıyorum. Arkadaşlar da tanısın.
Bütün bütün
İsim isim ne abi?
Tüm camiaya selam abi.
Yakup Gümüş.
Yakup Gümüş. Face'te öyle mi geçiyor?
Face'te, YouTube'da her şeyde.
Kanatlı ka, kanatlı hayvanlardan hepsi var abi. Papağanından tut, muhabbet kuşundan, pengueninden, kartalından şeyine kadar.
Samet Mert abi.
Samet Mert ben üye oldum abi.
Ben her hafta çekerim.
Biz de abone oluruz.
Abone.
Yakup abim de YouTube'da da var, Face'te de var.
Genelde Facebook.
Genelde Face'ten canlı yayın yapıyorsun. Oradan Türkiye'nin her tarafında da gönderiyor arkadaşlar.
Dur abi burada burada al.
Yakup abi. Kolay gelsin diyelim, bereketli olsun Yakup abi.
Selam olsun.
Aleykümselam abi. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle.
Bir tane tip kalmış. Buradan da pek fazla görünmüyor arkadaşlar bu tarz salmalardan. Filo olarak mı kullanıyorsunuz bunları? Filo olarak mı kullanıyorsunuz postaları? Postaları filo olarak mı kullanıyorsunuz? Döküşme, karışma falan. Ne kadar fiyatları?
Verelim baba, bak şöyle.
elli altmıştan yukarı doğru çıkıyormuş arkadaşlar. Şöyle
Nereden gidiyor?
değişik değişik.
Oraya metrobüs gidiyor.
elli altmıştan başlıyor diyor. Yukarı doğru çıkıyor diyor abi.
Ya buradan eğer geçerlerse şey yapmayayım. Direkt Güngören'e geri gitmeyeyim.
Burada kalktım kalkacağım diyor. Gittim gideceğim diyor yani. Bağlı mı bu?
Bağlı bağlı.
Ya. Ne kadar abi bu güzellikler?
üç yüz lira abi.
Ey maşallah.
En güzelini al burada şu anda.
Bunlar Pakistan mı abi?
Ne abi?
Dönek mi bunlar?
Onlar dolapçı abi.
Dolapçı pardon. Abi üç yüz tane kuş sorunca pazarda biz de <laughs> şaşırıyoruz artık. Ne kadar dolapçılar abi?
Onlar da abi takım yüz lira.
Takım. Bunlar kendi kuşları galiba abi.
Kendi kendi.
Maşallah. Tüye müye,
Mardinler var beş yüz lira.
tüye girmişler maşallah.
Bak kabili buradayım sabah ben sana bizim sana kaldım.
Bereketli olsun abi inşallah. Kolay gelsin. Arkadaşlar şöyle. Abi bunlarda da göstermiyor kuşlar kendini.
Evet. Bunlar da
Bu taşıma sadece.
taşıyacak.
Aynen. Yani güzel tipler var mesela, tipler kendini göstermiyor.
Yok göstermez abi.
Ne kadar tipler abi?
Bunları bizim değil abi.
Ha, senin değil. Tipler ne kadar abi?
Tipler yetmiş lira tanesi.
Tabii Nurhan abi buyur.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim Nurhan abicim. Arkadaşlar yetmiş liraymış tanesi. Bunlar da salma böyle arkadaşlar her zaman gelmediği için abimler salmada getiriyor, göstermiyor kendini. Onu söylemek istiyorum.
Aha.
Yani şu bile olsa mükemmel yani, büyük olmasa bile bunda bile daha iyi gösteriyor kendini.
Yok, onlardan memnun kalırsın alırsan. Güzel kuşlar yani.
Evet arkadaşlar şurada güzel mirolar var.
Altına bir tane de buraya atsana. Sende
Bir tane bango var. Şunları da sorup birinci bölüm bitireceğiz inşallah.
kalsın. Şöyle de bir tane at da.
Ay maşallah. Arkadaşlar şöyle.
Aldım aldım. E tamam, onu iple bağla.
Hep tutakları getirdim. Lazımsa al.
Bunlar ne kadar abi takımlar?
Bu erkeği, bu da dişisi.
Takımlar ne kadar abi?
Hangileri abi?
Bunlar abi.
Abi bine var, bin beş yüze var.
bin lira bin beş yüz lira.
Bunlar direkt Irak'tan gelme abi.
Bunlar direkt Irak'tan gelme. Maşallah zaten abi, baksana şunlara.
Daha yavrular abi, daha yapacak hepsi.
bin bin beş yüze.
Kendi yavrularım yani.
Bir tane bango kalmış. Yakaladın mı abi onu?
Yok abi, verdim bir tek o kaldı.
O ne kadar?
beş yüz abi o.
Bangoya da beş yüz diyor ama Mardinler. Şimdi bunlar Miro diye geçiyor da bunlar abi Resasi.
Bunlar resası abi. Kendi sınıflarının üst düzeyi. Bak abi ben sana şöyle izah edeyim.
Şimdi şöyle aynen abi biz şimdi YouTube'a çekiyoruz abi. Şöyle bir, biraz aydınlatırsan bizi bari hiç olmazsa.
Abi bu yağlı. Bak yağlı fitilli.
Ee, alttan yağlı oluyor. Bro, yağlı dedikleri bu mu oluyor yani?
Bu, bu fitiller yağdır abi. Bak bu hem yağlı hem parlak. Bak abi bu parlak. Görüyor musun? Sırtı renk renk oluyor bak. Bunda fitil yoktur.
Ne kadar değişik yani. Belinde belinde
Bunların hepsi iki bin yirmi bir yavrusu abi. Yani beş altı aylık, yedi aylık.
bunların hepsi yavru. Abi emeklerine sağlık.
Allah razı olsun abi.
Maşallah abi. Bizi de aynı aydınlatmış oldun hiç olmazsa.
Ne demek abi?
Evet arkadaşlar. Bu güzelliklerle birinci bölümün sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz abim bereketli olsun. Çok sağ olasın.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bizleri desteklemeyi unutmayalım inşallah.
Bunlar hep onun yavrusu.
Şöyle hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.